aaa <laughs> şey o öldürdüğü Bos, ömürcekli boss vardı onu öldürdüler en son o ekipmanlar sayesinde aldı diye düşünüyorlar yine şüphe, şüpheleri çekecek iyice kanka bir daha mı gelecekler hımm

たから仲間のイメージそうだな。何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だベだ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何だ何人間だ

全く言えない。システムの特殊能力がアルコールを公開してる。そういう状況だ。特性及び異常の免疫力がある。これだ。二重ダンジョンの時の星が、いろんなことが起こりすぎて確認してなかった。失った部分が再生したのもこれのおかげだったのか全然わからないことが多いな。兄ちゃん、モルビスさんって人から電話だけど、 おばあした日は、だんばきやる、やる、され今行く。飲みすぎ。体に毒だよ。俺は大丈夫だ。一緒になっても、見てやんないから。また会うとは思う。あ、部長、じ、もしか、嬉しいです。し、し、し、ばあ、おじい、でもいる。命の恩人ですから。それに、君は。あの時のことを、黙ってくれてる。あれは。あいつらが先に殺そうとしてきたんじゃないですか。 Kısmen bence. Beni eğit mi diyecek lan? Sanırım. Ben de ilk defa 19 <laughs> <laughs> Bu çocuk da ölecek gibi geliyor. Babamı gururlandırmak için falan mı diyecek lan yoksa? Hayır. <laughs>

Yine biriz abi mi değil mi, Çok para teklif ettiğini düşünüyorum. Ama Bilemiyorum. <laughs> 30 milyar. <laughs> Mizusono-san'ı raid 19 kadar baskın. Ya <laughs> yani evet. Eşin üstü var mı? これを考えると三十億はン。たちのノ何よりレベルアップの能力が俺自身んのノリコン。俺たちのたちのノリコン。俺たちのノリコン。俺たちのノリコン。俺たちのノリコン。だたちのノリコン。俺たちのノリコン。俺たちのさんのことは一生秘ちのノリコン。俺のン。俺たちのノリコン。俺たちのノリコ Ya seni de öldürür kanka. <laughs> yani. Hmm. Bu kim? Sesi tanıdık değil. Abisi mi lan? Abisinin kardeşi mi çocuğun? Her neyse. Ay onun kardeşi büyük ihtimalle. Tipi çok benziyor çünkü. diye daha biraz daha dal şeye benziyor da. Nasıl öldüğünü anlatırsa ben それ人を殺したらどうなる？本気ですか？エキシード殺ハンター犯罪における引き渡し条約が締結されている国であれば、現地の方で裁かれます。ですが、そうでないならば、本国の方で裁かれることになります。そして、交渉次第で原携も可能かと。スケジュールを調整してごえ。直接教えきった。いつまで待ってる？ Hepsini iptal ettirecek. O zaman. Yani mantıklı olan o bence. O gözleri kır. İkisini de. O ne lan öyle? <laughs> Terminatör gibi. Abi <Arbe>, Sharingan. <laughs> Kavuk. <laughs> <laughs> çok yedi diye mi öldü? Bir dakika. Acaba. Annesini iyileştirdi. Annemi iyileştirdim. De kanka. Çok mu lan gerçekten 30 milyar? 30 milyar çok mu ki? Hiç hayal edemiyorum bile o kadar fazla geliyor. Ama az gibi de geldi adam reddettiği için. 11 kilometre. Belki daha büyük vardır. Bronze Gold. Evet. <laughs> ne kadar gideceğini mi test edecek? Daha gidiyor herhalde. <laughs> İki katında gerçekten keşfiliyor mi yoksa 20'de mi durdun? Ha, Deden quest. Bu quest'e mi 10 yetenek puanına geç. kutsanmış random box. rastgele hediye kutusu. Hmm. Ya dungeon key mi verecek buna özel bir tane. Öyle gibi geliyor. Hadi. Bu işi biliyoruz.

Yani. Ama ya yani eskadime ödülü aldığında eskadime yetenekli de olmuş olabilirsin bence. O yüzden eskadime bir ödül gelmiştir bence. Ya da Erken. Erkenle... Zaten Kore animesi manga değil bu manga man. Japon animesi değil kanka bu isimlerden anlamışsındır. Cerberus mu lan o? Harbiden Cerberus. Biliyoruz bu işi. Health... Gatekeeper mi öyle bir şeydi tam okuyamadım ama. O kılıç dayanmaz. Zannetmiyorum. Daha önce de kestiğin itlere benzemez bu. Yani. Rengi turuncu muydu yoksa kırmızı mıydı göremedim bu arada. Şey, Oha tek de üçte bir can gitti. Abi. İrade miydi build power'ın çevresi ya? Ne? Çok erken kullandı canlı kullemeyi. Ha rage modu herhalde. Işından mali kaç kaçma hayır hayır hayır. Kaçarsan power up alamazsın. Baya unutmuştum. Aynen. Exclusive healing. Aynen. <laughs> yüzü iyileştirdi. Daha büyükler al. Ya da... Ha, aynen. Yılandan aldığı zehir. Belki poison'a Şey... Direnci yoktur. Yarası. Burada işecek mi lan ona? Aa. Debuff ka kazandı. Aldı hasar %20 azalıyor. Yok yok yok. Ama verdiği hasar hala gitmiyor ki. Çık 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 çık. gözü gitti. Ama ya kaç altı tane gözü var. O gözünü almak. Çok bir şey değiştirmeyecek bence. Sadece bir kafası gitti be. Öldün mü? Kanka öldüyse fazla kolay oldu. Biraz kolay oldu bence. <laughs> yani götü Göte çıktı keseceğim diye tamam ama sadece gözünü yok ederek bir gözünü hatta yani üç kafasının bir tane gözünü. Yo, defi şey, health post defeated <laughs> mı öyle bir şey dedi. <laughs> Kerberos Doğru, Gizli boss mu geldi? <laughs> Elixir of Life'ın kraftını öğrendi <laughs> Diğer dönüp bir daha güçlenip geri gelir okay. ya Güzel bölümdü ama Biraz Cerberus'u biraz fazla kolay yapmışlar bence. Ya bir gözünü yok edip ölmesi bilemedim. Sizce? Cerberus'u kolay yaptıkları için şey ya bölüm böyle boş gibi gözüktü ya Bir de kanka çok hızlı akıyor dedim bir şey. falan lazım daha götme için. Kötü değil bu arada ama Cerberus'u biraz daha güçlü yapabilirlermiş. Fight'i biraz daha zorlayıcı yapabilirlermiş bence. Murat sen ne diyorsun kanka? Bence bu bir şey olmuş. İşte bir sonraki dönemde daha sıkıntılı bir şeyler olacak. Hani tam böyle zorluk olacağını hissettim. Bir anda yendi kanka hani. Kısa, az bölüm olmasına bağlayabiliriz bunu biraz. Hani tam zorlaşıyordu dedim. Yok etti orada da. yok etti de hani 6 tane kafasın 6 tane gözündeki bir gözünü bıçakladı sadece yani. Bilemiyorum. <laughs> çok güçlenmiş de olabilir bak. Bu da bir ihtimal. Serbest'in daha fazla uğraştırmasını beklerdim ben. Ya çok güçlendi ya da biz Cerberus'u abarttık biraz beklentimin altında kaldı o yüzden bölüm genel olarak ilk 6 bölüme göre. Ama diğer yerleri güzeldi. Bu adamın kardeşin gelmesi yani gel, gelecek olması yani büyük ihtimalle gelecek. Ve bu arada 30 milyar da kabul edecek diye düşünüyorum ya da daha fazla para isteyeceğini düşünüyorum. O da bir ihtimal. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu benim kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu reaksiyonu canlı görmek istiyorsanız da aşağıdaki linkten ki kanalımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere Icarus kaçar.